Yok.
Anladım hocam, sağ olun.
Direkt yok, hemen olmaz. Birinci gün olmaz. on beş gün sonra kendini hazırlayıp ee, direkt olarak bak bir hafta da olabilir, evet. Bir hafta da olabilir. Chat'i açabilirsiniz. Teşekkürler chat. Spam yapmanıza herhangi bir şekilde yok. G T A izlemek isteyenler yarın gelebilir. Ama herhangi bir şekilde ben aga seni yine izlemeye devam ederim diyenler de kalabilir burada. Bundan sonra
Müslümanlar da bir.
Müslümanlar da bir yazsın. Teşekkürler. Devam. Ben daha izlemem aga. Ben daha izlemem. Haydi bakalım.
Bir dakika dur. Bir dakika.
Aa, aa, çıldırdım, yemin ederim çıldırdım.
Sen Allah belanı vermesin çocuk Ya.
Olmuyor. Kıyafetten dolayı bence, bilmiyorum.
Hadi. Of. Of. Oh!
<laughs> Şu göbeği.
Ben nereye geldim ya?
Ya sen ya.
O ne öyle?
Ya çek onu. Biz pis bir ekip miyiz? Ananı sikeyim, o ne ya?
Oha.
Of.
Tövbe ya.
Yani ıy birader ya.
Tak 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 tak.
En iyi beş Fatih Terim. Bir numara Osuran Terim. İki numara Cahil Fatih Terim. Üç numara Küfür eden Terim.
Hadi lan. Pezevenk.
Dört numara Yanmış Terim. Beş numara Pandik Yiyen Terim. Altı numara Havalı Terim. Yedi numara Paça Sıvayan Terim.
I don't understand.
Hold up, wait.
Oh, he's got the L G B T lights.
It's R G B, motherfucker.
Who else agrees? But swimming in the rain is a hundred times more fun than swimming on a sunny day.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
İyi izleyin.
Tamam.
Hiç hareket etmediğimi fark ettiniz mi? Bunun sebebini...
Ya şu...
Bismillahirrahmanirrahim. Ay Allahu Ekber ya. Ay kusura bakma.
Aa. Gördün mü ne yaptı?
Ne oluyor oğlum?
Yazık lan.
Pick up.
You can do anything you want when you're physically disabled.
Yeah, yeah.
Beşinci sınıf için ağır laflar.
Hava kapalı ama akalım.
Muza basma ayağın kayar, damarıma basma hayatın kayar. Güzel.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Ananın babanın vermediği terbiyeyi ben sana veremem. İyi, iyi.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
İyi.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi
Aynanın arkasında kim var?
Annenin arkası mı? Ağam olabilir. Ağam kim? Yarrağım.
Got some vintage samurai su. Feel like a different person when I put them on.
Ne oluyor?
Rolling.
Allah'ım ne olur Allah'ım. Ya bu ne ya? Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Orospu seli.
Bizim Ali ile videoya benziyor. Aklıma o geldi ya. Psikolojim nasıl bozduysanız amına koyayım. Aa bunların oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu Amerikalıların falan var ya, bence götü boklu kalıyor ya full. Çünkü bunlarda taharet musluğu yok ya.
Doğru.
Değil mi?
Bence de.
Oh. Keşke bizde de olmasa. Duş mu alıyor? Ulan maymun Rami her sıçtıktan sonra duş mu alıyor?
Eray Subalcı çete ıyı yazdı ha.
Yani iyi birader yani.
Oğlum ne oluyor?
Ben artık bu arabalara yükselmiyorum ya. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü yani olmayacak. Anladın mı yani? Olmayacak oğlum bu arabalar yani. Çok pahalı. Çok paramız olması lazım. O yüzden yani ben de çıtayı bir tık böyle aşağı çekmeye çalışıyorum.
Of.
Anladın mı? Olmayacak yani.
Hangilerine yükseliyorsun Eray?
Yani onu da bilmiyorum. Artık amına koyayım ülkede bütün arabalar pahalı ya.
Sok arabalarımı. Kulağımı siktim bir sağa bir sola ya. Sal. Aha. Abi biz İsviçre'deyiz. Bizde de musluk yok. Bizim e, V C'nin içinde lavabo var, şişe var. Bir de onu su doldurup öyle taharetleniyorum. O ne demek ya plator?
Nasıl yani, götüne mi sokuyor?
E sen o zaman lavman yapıyorsun amına koyayım mantık olarak. Yanlış mıyım? Evet man yani as, yap, yaptıkları o aslında. Oğlum sizdeki bence var ya bir zaman sonra keyfe giriyor artık ha. Yani mesela günde iki kere sıçsan, iki kere lavman yapsan artık neyse. Bence bak gidin tarih taktırın bak. Yurt dışındakilere sesleniyorum buradan. Amerika ya da herhangi bir ülkede olmayanlar. Bakın bu pisliktir ya. Götünüzü bir su değmesi lazım, anladınız mı yani? O peçeteyle gitmiyor yani çünkü.
Maşallah.
Öyle olmadı ya.
Oy.
Girl, you just blew your chance. Don't mean to ruin your plans, but I do
Ben saçları böyle mi yaptırsam ya?
know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday, Monday through.
Just waking up in the morning, gotta thank God. I don't know, but today seems kinda odd. No barking from the dog, no small. And mama cooked the breakfast with no hog.
Please, 'cause I'm lost in the way you move, the way you feel.
elli beş kilo mu? Bu abla beni var ya bayıltır amına koyayım.
Gecelerdeyim son günüme dek, son güne dek gelecek gece bekçisi ezel hep.
Esrarın etkisiyle ışıktan parlar. Çekilir nefesler.
Farkında olmalıyım durumumun maalesef. Aşk oyunu nedir bile bile ladesef. Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye. Bu bebe nasıl böyle aşık fazlasıyla.
Oğlum bu benden nasıl küçük amına koyayım? Ben bunu görsem abla derim lan ben buna.
Vallahi billahi ya. Çok büyük duruyor oğlum bu.
Harbi abla der misin?
Vallahi derim ya, abla gibi duruyor amına koyayım ya. Kaçtı bu? on sekiz mi on dokuz muydu bu?
on dokuz, iki bin üçlü, benden bir yaş büyük.
on dokuz.
Baran sen de öyle ol.
Ee,
Her şeyi biliyorsun amına koyayım sen de.
Karım.
ben
One kiss is all it takes.
Biz ne yapıyoruz?
Falling in love with me.
Mama ne?
Dayı.
Possibilities.
Biz ne yapıyoruz?
It's like only you need. Kanka ben kızları çağırdım.
Biz ne Ha.